Müdahalelerini burada olmuşlar. Sağlık müdahalelerinin ilk müdahaleleri burada olmuş. Hafif yaralı olanlar cepheye geri gönderilmiş. Durumu ağır olanlar hastanelere sevk edilmiş. Burada hem bir sahra hastanesi kurulmuş hem bir revir alanı kurulmuş. Ben de kendi kendime düşündüğümde bir gazi olarak, on beş Temmuz gazisi olarak ikinci bir Kurtuluş Savaşı diyebiliriz on beş Temmuz'da da. Öyle bir e, mücadeleye vermiş bir hekim olarak bu mazideki Kurtuluş Savaşı'ndaki yaşanılan özverileri hem hekimlerimizin hem askerlerimizin özverili candan geçen e, mücadelelerini nasıl gelecek nesillere aktarabiliriz diye düşündüğümüzde böyle bir e, o anları canlandırabileceğimiz kısa bir film e, çekersek, e, bu filmde de genç arkadaşlarımızdan destek alırsak e, çok güzel bir proje ortaya çıkabileceğini düşündüm.